Sevgili seyirciler, Ermenilerin Hocalı'da gerçekleştirdiği katliamı protesto etmek için on binlerce insan İstanbul'da toplandı. 613 Azerbaycan Türk'ünün Ermeniler tarafından katledilişinin 20. yılında on binlerce kişi tek yürek oldu.
Hocalı katliamına dev protesto. Ermeniler 20 yıl önce Dağlık Karabağ bölgesindeki Hocalı kasabasında insanlık dışı bir katliam yaptı. Ermeniler Hocalı'da 613 Azerbaycan Türk'ü katletti. İşte bu katliamı protesto etmek için Taksim'de on binler toplandı. Düzenlenen tören için vatandaşlar önce Galatasaray Meydanı'nda buluştu. Ardındansa Taksim Meydanı'na doğru yürüyüşe geçti.
Hocalı katliamında ölenler 20. yılında İstanbul Taksim'de anılıyor. Yürüyüşe çok sayıda kişi katılıyor ve Ermenistan aleyhine sloganlar atılıyor.
Meydanda toplanan kalabalık Erivan yönetimini protesto ederek tüm dünyaya bu soykırımın tanınması yönünde çağrıda bulundu.
Çırpınırdın Karadeniz, baxıb Türk'ün bayrağına.
Avrupa Parlamenterler Meclisi üyesi Ganira Paşayeva da 20 yıl önce Hocalı'da yaşananları anlattı.
Ermənistanın Xocalı'da yaptığı bir soykırımdı.
Caddesi şu an kilitlendi. Meydana gelen bütün sokaklar kilitlenmiş durumda.
Çünkü Xocalı'nı işgal ederek orada sivil halkı katlettiler.
Lütfen orayı boşaltalım. Biraz geriye doğru, metro çıkışlarına doğru lütfen.
Çocukları, yaşlı insanları acımasızcasına vahşetle katlederek bir soykırım yaptılar.
Biraz geriye.
İçişleri Bakanı İdris Naim Şahin de iki devletin bir yürek olmasına dikkat çekti.
Çoluk çocuk, genç hasta, ihtiyar hamile demeden 1275 kişi ise yine çocuk, kadın, ihtiyar, genç ayrımı yapılmaksızın esir alınarak akıl almaz işkencelere 20.
Bugün bir milletin çocukları bir yürek, tek yürek olarak bir aradalar. Tarihte insanlık adına, zulüm adına utanılacak herhangi bir hareketi yoktur. Türk milleti sadece kendini savunmak için gücünü oluşturmuştur ve korumuştur. Ve haksızlıkların karşısında durmuş bir millettir.
yüzyılın sonunda ulus
Səndən ötrü qan tökməyə cümlə qadiriz.